Sevgili Bursalılar, yanımda Zafer Partisi Bursa Milletvekili adayı Sevinç Muhammed var. Kendisi avukat ama aynı zamanda iktisatçı. Yani birkaç üniversite bitirmiş, birkaç fakülte bitirmiş ve Zafer Partisi'nin Bursa Milletvekili adayı. Ahıska Türk'ü ve partimizde ülkemizin göçmenistan olmaması için mücadele ediyor. Hukuk devletinin tekrar kurulması için mücadele ediyor. Üretime dönük bir ekonomik yapılanmanın gerçekleşmesi için mücadele ediyor. Türkiye'nin Orta Doğulaşmaması için mücadele ediyor. Kadın haklarının kısıtlanmaması için mücadele ediyor. Siz de Sevinç Muhammed'e ve Zafer Partisi'ne destek istiyorum. Ve Türkiye'nin her yerinde oturan sevgili Ahıska Türklerine de buradan çağrıda bulunuyorum. Sevgili Ahıska Türkleri, sizi gayet iyi tanıyorum. Siz de beni tanıyorsunuz. Hepinizden Zafer Partisi'ne destek istiyorum. Siz vatan kaybetmenin ne demek olduğunu biliyorsunuz. Türkiye son vatanımız. Türkiye'nin göçmenistan olmasına izin vermeyin. Türk milletinin elindeki son ana yurdu kararlılıkla birlikte savunalım. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Hasret türküleri düşmez dilimden.